Evet arkadaşlar, bugün size COUNRTYBALL videosu çekeceğim. İstiyorsanız başlayalım. Türkiye konuşuyor. Ya veya Azerbaycan Türkiye bir şeyde. Kanka öğretmen ne zaman gelecek ya? Azerbaycan cevap verir. Ya ben nereden bileyim? O sırada öğretmen gelir. Evet çocuklar, bugün ders işleyeceğiz. Türkiye cevap veriyor. Ya öğretmenim biliyoruz ya. O sırada öğretmen. Tamam neyse. Tahtaya yazdıklarımı yazın. iki artı iki eşittir kaç yapar? Durun ben bunu birazcık küçük yazayım.
Üç eder. Tüh.
Türkiye cevap verir. Bu arada arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kardeşimle video çekeceğim. Kardeşim Azerbaycan seslendirecek, ben de Türkiye'yi. Evet çocuklar, iki artı iki eşittir kaç eder?
Öğretmenim dörttür.
O sırada öğretmen. Aferin Azerbaycan. Doğru cevap dört. Evet, sırada soru Türkiye'ye geliyor. Ee, hadi öğretmenim soracaksa sorun. Durun oğlum, düşünüyorum ya. Heh. beş artı beş kaç yapar?
On eder öğretmenim.
Aferin Azerbaycan, ama bunu Türkiye'nin söylemesi lazım. O ne der öğretmen? Aferin. Hop. Evet, sıra Yunanistan'a geliyor.
Evet. Yunanistan hadi başarabilirsin.
Hayır, başaramazsın lan. Şşş. O sırada Ermenistan cevap verir. Şşş, Azerbaycan ne yapıyor lan?
Ne yapayım öğretmenim? Bir anda Yunanistan o heyecanlandım da.
Ermenistan cevap verir. Ya Azerbaycan sana sesleniyorum.
Ben de böyle ben zaten ya.
Hayır, Ermenistan şu şu. Bak şu en arkada, tamam.
Ham.
Şu. Senin toprağını alayım mı Azerbaycan?
Yo.
O sırada Türkiye. Çıkart lan paraları. Şaka lan. Kankamın hiç bir şeyini yapamazsın. O sırada Ermenistan. Tamam abi, özür dilerim. O sırada Türkiye. Adam ol. Öğre öğretmen der. Neyse. Ermen Yunanistan sana geliyor soru. Ee, evet. Dur. Şunu arkadaşlar ben siyah yapayım. Ee, evet. on artı on eşittir kaç yapar? yirmi yapar öğretmenim. Aferin. Evet, şimdi Ermenistan'a geliyor soru. Ermenistan. Efendim öğretmenim. <coughs> Evet. Ee, evet. Bir çarpı bir kaç eder? Ermenistan cevap veriyor.
Öğretmenim iki, iki, iki eder.
Yanlış cevap ama bunu Ermenistan'ın söylemesi lazım.
Ama ben dedim öğretmenim.
Ee, öğretmenim bir eder.
Ben topladım.
Doğru cevap bir çarpı bir eşittir bir. Neden mi çocuklar? Çünkü e, çarpmada
Öğretmenim ben Er, Azerbaycan o sırada konuşur. Öğretmenim ben zaten bir dedim.
he, tamam anladım.
Ermenistan iki dedi.
Hayır, o bir dedi ama zaten neden çocuklar biliyor musunuz? Türkiye cevap verin. Neden öğretmenim? Çünkü çarpmada bir, bir sayısı bir sayısı etki etmeyen bir sayıdır. Ondan iki ile biri çarp iki kalır. Çünkü yani iki olur. Çünkü yani aynı.
Öğretmenim bakın size silah çekiyorum ha. O
O sırada öğretmen ne oluyor? Neyse.
Azerbaycan konuşuyor oğlum. Sen, sen, sen ne sandın? Türkiye hadi şu, şu Sovyetler Birliği'ne dalak.
Dur bekle. Metleri veriyorum. Durun arkadaşlar. Şeyi açacağım.
Herkes gitti. Ha ha ha. Metleri verdim. <laughs> Azerbaycan gelebilirsin. Sana izin ver. Dur lan, nerede oturuyorsun?
Sen tam arkandayım ben.
Evet tamam. Dur lan, yeşil oldu. Aha, görüyor musun? Azerbaycan metleri verince herkes kaçtı.
Oğlum evet la. Ezikler bunlar.
Yok, korkaklar. Bakalım Sovyetler Birliği ne yapacak? Oğlum tamam, teslim oluyorum tamam.
Lan oğlum ben sana silah çekerim ulan. Benim sinirlerimle oynama.
Azerbaycan ben sana kılıç vereyim. Sen e, şey, şey yap.
Ay ya. Kucakladım abi onu.
Sovyetler Birliği gidelim. Kanka.
Lan oğlum elimde kılıç kaldı. Şunu, şunu al.
Bak, bak bağırma tamam mı? Bak kulaklarım gitti. Neyse.
Beni kızdırıyorlar oğlum.
Tamam hadi bekle.
İşte kardeşim böyledir.
Neyse hadi e, bahçeye çıkalım. Türkiye ile Azerbaycan bahçeye çıkar.
Oynayalım oğlum. Teneffüs.
Hı.
Ten. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Zil çalar.
Oğlum zil çaldı.
Evet lan. Ama bağırmazsan daha güzel olacak abi. Tamam mı? Metleri keşke vermeseydim.
Oğlum biliyor musun? Şu anda ok okulda tek biz varız. Okulun müdürü de gitti buradan.
Yok artık.
O ora ora onun odasını da keşfettim.
Oğlum bağır şimdi lan. Metleri verince herkes kaçtı.
<laughs> Evet.
Ben
Oğlum evet. Bunlar korkulu. Kor, korkar.
çünkü bizi görünce korktular. Dur lan.
Oğlum evet. Biz onlardan daha güçlüyüz. Hem sınıfta iki tane Türk var. O, onlardan bile haberi yok lan. <laughs>
Hadi ben Pakistan'a çağırıyorum. Hadi beraber konuşalım. Hem en sevdiğin ülkelerden biri Pakistan. Pakistan gelir.
Bana! Bir de Pakistan mı geldi? Pakistan!
Ya sus sus. Yeter bak. Kulaklarım çınlıyor senin yüzünden.
Pakistan seviyorum da oğlum. <laughs>
Ya biliyorum zaten ben de sevdiğini biliyorum Pakistan'ı. Azerbaycan. Bir, birazcık kısık sesle konuşur musun bak?
Tamam oğlum.
Bak. Bak benim gibi konuş. Vallahi kulaklarım şey oldu. Bak Pakistan'a geldi.
Alo Pakistan. Biliyor musun? İkimiz, ikimiz metleri verdik. Herkes kaçtı sınıftan.
O sırada e, Pakistan yok artık be. Oha o kadar mı, o kadar mı korktular? O sırada Türkiye. Evet ya Sovyetler Birliği bile kaçtı.
Öğretmenimiz bile kaçtı oğlum.
otuz katımız olan ülke metlerden kaçtı. Bu nasıl iş? <laughs> Neyse ben bir Osmanlı'yı kurayım mı?
Evet. Evet.
Tamam sen de Safa Bey'i kurar, kurarsın Azerbaycan. Pakistan arkadaşlar ben Pakistan'ın e, imparatorluğunu bilmiyorum ama.
Doğu, Doğu, Doğu Türkistan. O vardı ya hani mavi Türkiye. Onu yapak.
Dur lan Çin'in Çin'in işgallerini durdurayım. Şu Doğu Türkistan'da kayasını. Doğru dedin.
Oğlum valla üçüm, dördümüz okulun en havalı çocuğuydu lan.
Oh ben de geldim, ne yapıyorsunuz?
Oğlum biliyor musun? İki, üçümüz metleri verdik, herkes kaçtı. <laughs>
Hatta ikimiz verdik. O sırada Doğu Türkistan cevap verir.
Evet oğlum.
Yok artık.
Lan oğlum bunlar çok çok korkaklar. <laughs>
O sırada Çin gelir.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çin'i Çin Çin gelecek damla.
Çin bu mu?
Evet bu.
Oğlum çok kötü.
Çin gelir. Lan be, beni kaçırın, Çin geliyor. O sırada Türkiye hemen olaya müdahale verir.
Ulan! Dördümüz saldırın lan şuna.
Sus sus. Dur.
Kılıçlarınızı hazırlayın.
Dur sus sus sus. Bak metleri veriyorum. Hadi dur, metler olmadı. Dur arkadaşlar benim yanımda. Neyse birazdan gelir metler. Eh.
Eh. Oğlum bunu verdik. Herkes kaçtı.
Kim kaçar? Hayır. Oh.
Oğlum lan siz de korkaksınız.
Birazcık bak birazcık kısık sesle konuşuyor değil mi?
Tamam oğlum. Bir yanlış yok.
Lan dur bak.
Hadi. İlk dördümüz alay çekiyoruz.
Teneffüsün bitmesine ne kadar kalmış söyleyeyim mi?
Nı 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 nı.
Lan
Ana telef teneffüs bitti, hadi çıkalım katımıza.
hadi gidelim. Sınıfa giderler.
En azından bir tane bir tane hoca gelecek. Sovyetler Birliği hocası da ne, ne kadar korkakmış ulan. <laughs>
Evet.
Bizim sınıfın tüm şeyi çok korkakmış. Ala bu ne?
Avrupa Birliği.
Avrupa Birliği öğretmen mi?
Evet.
Ne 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 ne? E, çocuklar gelsenize.
Geliyoruz öğretmenim.
Oğlum sen pa Azerbaycan mı, mı konuşuyorsun ulan?
Evet hocam konuşuyorum. Bu arada e, e, dur, ne diyecektim ben? E, e, öğretmenim neden bütün sınıf gitti? Söyleyeyim mi? Çünkü metleri verdik de ondan. O sırada öğretmen cevap verir. Nasıl lan? Beni de kaçırmayın de. Neyse ben arkadaşlar ben seslendireyim. Lan beni de kaçırmayın. Yok be hocam. Neden metler verelim ki? O sırada Azerbaycan gelir. Birazcık kışık, kısık sesle konuştu ama Hamza.
Tamam.
Çünkü gerçekten video çekerken birazcık utanıyorum. Tamam.
Tamam. Alo öğretmenim, ben geldim. Hoş gel.
Sağ ol. Ee,
Hoş gel.
Ho, hoş geldin öğretmenim. Ne? Şöyle olmaz olmaz. Merhaba öğretmenim diyeceğiz. O sırada öğret Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
O sırada öğretmen cevap verir. Ya oğlum hiç burada yabancı yok mu ya? Vardı da öğretmenim, metlerden kaçtılar.
Öğretmenim, sizi korkutabiliriz. Ne olur bize kızmayın. Ee, burada üç, üç, dört tane Türk olacak. Hadi Pakistan nerede oğlum?
O sırada öğretmen yok. O sırada öğretmen bir şey der. Çocuklar bugün okulumuza yeni kişiler geldi. Doğu Türkistan'la Pakistan geldi. O sırada
Aa, Pakistan. <laughs>
o sırada o sırada Türkiye. Ya öğretmenim biz onları çağırdık ya. Okula okula daha ilk defa başlıyorlar.
Oğlum, oğlum ay ve yıldızı yapmadın.
Yani ikinci sınıfa.
Galiba onların ağzı burnu koptu.
Arkadaşlar bakın sizin için ne kadar çok uğraşıyoruz görüyorsunuz. Değil mi? Değil mi Hamza?
Evet.
Ondan emeğimizin karşılığı böyle videoların gelmesi için üç like atabilirsiniz ama ben zaten bu hafta COUNRTYBALL falan atacağım yani. Yarın da atacağım yani bugün bir like atsanız yeter ama sonraki günlerde birkaç gün sonra atacağım çünkü like lazım. Değil mi Hamza?
Evet.
Neyse. O sırada Pakistan'da Doğu Türkistan gelir. Ya oğlum tamam Moğol, Moğolistan'ı çağırsanız anlarım da. Oğlum bu sınıf, e, sınıf e, sadece Türk'le dolu. Hepsi Mertlerden gerçekten kaçmış.
Öyle, o sadece bir tane baş bir tane yabancı var, o da hocam.
Evet. Evet çocuklar artık ikinci sınıf bile olsak bile bana hoca diyebilirsiniz. O sırada Türkiye. Oley.
Oley!
Neyse hadi diğer öğrenciler ve diğer, diğerleri Mertlerden dolayı kaçtı. O kadar çok korkmuşlar ki annelerine babalarına demişler bu okulda Türkler, Türkiye ile Azerbaycan Mertleri Mertler açtılar, sonra da biz de korkudan kaçtık demişler. Telefonlarla bizi bizi aradılar. Neyse.
Hadi e, şeyi bekleyelim. E, Çin'i. O sırada Doğu Türkistan. Hocam durun. Durun durun durun. Neden duralım? Ya Çin. Çünkü Çin benim en büyük düşmanım. Dur lan bakayım haritada. Lan Çin Türkiye toprağı olmuş. Dur lan. Turan'a katmışlar. Oha hadi gelin Turan'ı kuralım. O sırada öğretmen hayır. Hop hop. Ve ve Turan Birliği kurulur.
Ne? Ne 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 ne. Ada.
Dur dur daha zil çalmadı oğlum dur. Tamam. Hadi biz metleri veriyoruz hocam. Dur.
Oğlum.
Hayır metleri durun vermeyin. Oha vereceğiz.
Sen ne de oğlum?
Turan Birliği'ni kurduk. Oo. Hmm.
Ha.
Lan dur.
Ben
Çok büyüdük. Lan dur ben var bir şey yapmayın dur.
Ada. Hı.
Oha sana böyle yapacağımızı biliyorum. Oha. Madem Türk istemiyorsun, şimdi işim bitti. Ha ha ha. Turan'ı kurduk. Hayır dur dur hayır. Aa kurduk.
Dı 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 dı.
Dur sus Azra dur. Sus sus sus. Zaten meslek çalıyor. Şey yapmana gerek yok. Avrupa Birliği konuşuyor. Hayır dur dur dur. Amerika gelir. Metler kapanır. Dur lan. Arkadaşlar kusura bakmayın annem bir geldi de. Neyse dur.
O zaman ben banyoya gittim.
O sırada Amerika der. Öğretmenim burada ne oluyor? Met Metler maaşı çalıyor.
Et kokmaya başladı.
Mehter Marşı burada çalıyor. Ders yapamıyoruz. Nasıl? Ha ha bizden geliyor. O sırada Amerikalılar Turan'ı kuran kuran ı, Turan Birliği. Ha ha ha. Artık özgürüz. Çok özgürüz. Ve başçıya çıkabiliriz. Ha ha ha.
Nı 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 nı. Ana zil çaldı. Turana'yı bırakın.
Turan Turan'ı dur. Mehter veriyorum. Uy. Çok heyecanlıyım. Turan'ı kurduk.
Dur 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 dur.
Dur Hamza zaten dur içinden söyle içinden.
Nı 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 nı.
Zaten şey çalıyor. Ha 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 Turan'ı kurdum. Ho ho ho. Dur lan Hamza ben bunu yukarıya alayım. Ha ha Turan'ı kurdum. Ha ha. Şimdi işiniz bitti. Eğer abone olmazsan seni de yok ederim. Çünkü ben Turan oldum ha ha ha. Turan Birliği. Uy. Allah. Türkler amacını gerçekleştirdi. Turan Birliği'ni her Türk kurabilir. Kurduk hatta. Ha ha ha. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Aha. Turan Birliği. Bayrağı. Ha ha güzel.
Ya Ege ya çok kötü oldu ya.
Dur oğlum dur. Ne yapayım ben? Bu kadar oldu.
Azerbaycan.
Oho.
Doğu Türkiye bak. Biz, bizi sinirlendirme. Çabuk.
Doğu Türkiye'ye sinirlenme. Çünkü Turan Birliği'nin Turan Birliği'nin bayrağını bu e, e, neydi be?
Beyaz yapan, ay beyaz diyorum. Ee, mavi yapan o. Ho ho ho. Aslında değil. Bu videoda öyle. Aha, Turan'ı kurduk. Oho. Turan Birliği. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, Türkiye Turan Birliği'ni kurduğu videolar daha fazla gelsin diye e, gelsin derseniz hatta short olarak da atacağım. Arkadaşlar, Türkiye ailesi. Hadi görüşürüz.